Herkese merhaba. Ofansif Oyun Kurucu YouTube kanalındasınız. Galatasaray kariyerimizin birinci sezonunu bitirdik. Bu bölüm sadece birinci sezonun özeti şeklinde olacak. Yaptığımız transferlere, ondan sonra da fikstür üzerinden bizim için önemli olan maçlara, genel itibariyle sezonun bizim için nasıl geçtiğine bir göz atacağız. Şimdi sezon özetini izleyle başlayalım. Yeni transferlerimiz bu sezon neler yapmışlar? En iyi performansı Hakim Ziyech gösterdi. Önümüzdeki sezonda bizimle birlikte olacak, bu güzel. Bu sezon 36 maçta forma giydi. 17 gol attı ve 18 asist yaptı. Sonrasında Icardi gol yollarında çok etkiliydi Icardi. 42 gol attı, 11'de asist yaptı. Aslında Icardi'nin gol sayısı daha da yüksek olabilirdi ama sezonun belli bölümlerinde biraz performansında düşüş yaşadı ve bir de önemli bir sakatlık yaşamıştı. 5-6 hafta sahalardan uzak kaldı. Tabii o da onun gol sayısını etkiledi. Wilfried Zaha 10 gol 11 asistle oynadı. Angelino benim için yine sürpriz bir şekilde iyi performans gösteren oyuncular arasındaydı. 4 gol attı, 24 asist yaptı Angelino. Gerçekten asist sayısı çok yüksek ki bu alanda rekor kırdı zaten. Sezon ortasında transfer ettiğimiz Lucas Cornadot önümüzdeki sezon çok önemli bir oyuncu olacak bizim için. Bence takımın yıldızlarından bir tanesi olacak. Yarım sezonda 11 maçta forma giyip 8 gol attı, 3 de asist yaptı. Tete'nin performansı yine etkiliydi. 19 gol attı, 8 de asist yaptı Tete. Onun dışında Carnesecchi yine sezon ortasında takımımıza katılan bir diğer oyuncu. Puan ortalaması 7.17'yi tutturmuş o da. Güzel bir performans ortaya koydu. Ndombele 32 maçta forma giydi. 8 gol 10 asist yaptı ama Ndombele ile sözleşme imzalamayacağım. Ona transfer teklifi götürmeyeceğim. Aslında opsiyonlu bonservis bedeli var. Kullanabilirdik bunu ama 27 yaşında ve orta sahaya zaten hem Clem hem de Lucas Cornado transferlerini yaptık sezon ortasında. Bu iki oyuncuyu önümüzdeki sezon daha fazla kullanmak istediğim için Tottenham'la Ndombele için herhangi bir transfer pazarlığına girmeyi düşünmüyorum. Ama bu sezon bizim için iyi bir performans ortaya koydu. Eyüp Aydın, onu bu sezon rotasyonda sık sık kullandık. 16 maçta forma giydi. 4 gol attı, 8 de asist yaptı Eyüp Aydın. Performansı iyiydi. Bence performansı önümüzdeki sezonlarda daha da artacaktır. Profili özellikle zihinsel kısmı çok iyi. Önümüzdeki sezonlarda önemli bir orta saha oyuncusu haline gelecek bizim için. Kerem Demirbay 29 maçta forma giyip 5 gol attı ve 9 asist yaptı. Davinson Sanchez 4 gol atmış, 3 asist yapmış. Yine sezonun devre arasında takımımıza katılan Clem 9 maçta forma giydi. 1 gol 4 asistle oynadı. Yeni transferlerimizden sadece Kaan Ayhan 7 puanın altında kalmış. O da 6.96 puan ortalamasını tutturmuş ve 6 asist yaptı. Mali durumumuza bir göz atalım. Kulüp itibarımız uluslararasıydı. Dünya çapında kulüp itibarına ulaştık. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu yaşadık. Tabii bu bizim için kulüp itibarını arttırmamız adına önemli bir şey oldu. Transfer etmek istediğimiz oyuncuları daha rahat transfer etmemizi sağlayacaktır bu. Gelirlere bakacak olursak sponsorluktan 37.48 milyon euroluk bir gelir elde ettik. Yayın geliri 7.45 milyon euro. Loca ve ağırlama paketlerinden 3.75 milyon euro ama en önemlisi lig ve kupa para ödüllerinden 93.86 milyon euroluk bir gelir elde ettik. Yani kulüp finansal açıdan zor bir Ama bu sportif başarılardan gelen özellikle buradaki 93.86 milyon euro kulüp için ilaç olacaktır. Tabi bunu önümüzdeki sezonda tekrar ettirmeye çalışacağız. Tabi Şampiyonlar Ligi şampiyonu olamayabiliriz önümüzdeki sezon ama Şampiyonlar Ligi'nde gidebildiğimiz yere kadar gidip alabildiğimiz kadar fazla sportif başarıdan gelen para ödülünü almamız gerekiyor. Sezon sonunda ben yılın menajeri ödülünü aldım. Birçok oyuncumuz ödül aldı. Şöyle lig ve kupa ödüllerine bakacak olursak Türkiye'de yılın futbolcusu Mauro Icardi oldu. Türkiye Süper Ligi sezonun kanat oyuncusu Kerem Aktürkoğlu oldu. Türkiye Kupası gol kralı yine Kerem Aktürkoğlu oldu. Türkiye Kupası'nda da yılın oyuncusu Barış Alper Yılmaz oldu. UEFA Şampiyonlar Ligi sezonun orta sahası da Ndombele oldu. Rekorlarımızda dediğim gibi Angelino'dan çok faydalandık bu sezon. 24 asist yaptı ve bu alanda rekor kırdı. Mauro Icardi en fazla maçın adamı seçilme rekorunu kırmış. En yaşlı oyuncumuz Fernando Muslera. Kaptanla bu sezon sonunda yolumuzu ayırıyoruz. Kariyerine Brezilya'da devam etmeye karar verdi. Ödediğimiz en yüksek bonservis bedeli de Lucas Cornadoat oldu. Fikstüre bir bakalım. Sezon genel itibariyle bizim açımızdan nasıl geçti? Hazırlık maçlarıyla başlamıştık. Ondan sonra Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme turlarıyla resmi maçlara giriş yaptık. BK Häcken'i geçtik ön eleme turlarında. BK Häcken maçlarından sonra Süper Kupa mücadelesini Fenerbahçe ile oynadık. Bence çarpıcı bir skor aldık. 5-1 kazandık Süper Kupa mücadelesini ve sezonun ilk kupasını almayı başardık burada. Sonrasında Aris Limassol ve Ludogorets maçlarını oynadık ve Şampiyonlar Ligi ön elemelerini tamamladık. Gruplara adımızı yazdırdık. Türkiye Süper Ligi'ne etkileyici bir giriş yaptık. Antalyaspor'u 3-0, Pendikspor'u 4-0, Kasımpaşa'yı 2-0 ve Karagümrük maçında 5-0'lık skorlarla geçtik. Şampiyonlar Ligi gruplarında bence çok zor bir gruba düştük. Arsenal, Milan ve Sevilla ile aynı grup içerisinde mücadele ettik. İlk maçımızda Londra'ya Arsenal deplasmanına gittik. 3-0 geriye düştüğümüz maçı 3-3'e getirmeyi başardık. Fakat sonrasında Arsenal'ın golüne engel olamadık ve sahadan 4-3'lük bir skorla mağlup olarak ayrıldık. Ligdeki iyi performansımız devam etti. Hatayspor ve Başakşehir maçlarını kazandık ve ligde ilk derbi mücadelesini kendi evimizde Fenerbahçe'ye karşı oynadık. Bu maçı 4-2 kazanmayı bildik. Sonrasında Şampiyonlar Ligi'nde Sevilla mücadelesine gittik. Yine kendi evimizde oynadığımız mücadeleyi 2-0'lık skorla kazandık. Tabii bu galibiyetin önemli olabilmesi için Milan deplasmanından da bir şeyler koparmamız gerekiyordu. Mauro Icardi'nin penaltıdan attığı golle 1-0 öne geçtik. Sonrasında 45+1'de Tete'nin attığı golle 2-0'a getirdik skoru ve Milan deplasmanında 2-0'lık skorla galip gelmeyi başardık. Dönüşünde ligde Rizespor'u 4-1 ile geçtik. Adana Demirspor'u 1-0'la geçtik ve bu sefer Milan'la kendi evimizde bir maç oynadık. Zor bir maç oldu. Maçın başında geriye düşmüştük. Loftus-Cheek'in attığı golle 1-0 yakalamışlardı ama Hakim Ziyech sahneye çıktı ve skoru 2-1'e getirdi. Bu maçı Hakim Ziyech'in golleriyle 2-1 kazanmayı bildik. Alanyaspor maçını kazandık yine Şampiyonlar Ligi dönüşünde. Sonrasında Trabzonspor maçını oynadık. Bu iki maçı da kazanmayı başardık ve bu sefer kendi evimizde Arsenal'le karşılaştık. Martinelli'yi tutmaya başardık bu maçta ama maalesef 89. dakikada Kai Havertz'in golüne engel olamadık. Ama bu maçta genel itibariyle iyi bir oyun ortaya koymuştuk. Kayserispor'u 5-0 geçtik. Deplasmanda Sevilla'yı 3-0 yendik ve Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmayı başardık. Bir diğer derbi mücadelesi Sevilla maçının hemen sonrasında oldu. Kendi evimizde Beşiktaş'la oynadık. Kerem Aktürkoğlu, Hakim Ziyech ve Abdülkerim Bardakçı'nın golleriyle bu maçı 3-0 kazanmayı bildik. Gaziantepspor'la yine deplasmanda oynayıp 3-0 kazandık ve Çorum'u da Türkiye Kupası 5. tur mücadelesinde 4-1 ile geçmeyi başarmıştık. Sonrasında sezonun devre arası geldi. Sezonun devre arasında bizim için bir transfer hareketliliği oldu. Sezon sonu sözleşmesi bitecek olan oyuncularımızdan Mertens'e Olympique Lyon sözleşme teklifi yaptı ve Mertens'le anlaştılar. Öyle olunca biz de şimdi sat seçeneğini kullanıp Mertens'ten 475 bin euroluk bir bonservis geliri elde ettik. Akman kardeşleri kiralık olarak gönderdik sezon ortasında. Luyindama'yı takımdan göndermekte biraz zorlanmıştık. Fakat Ümraniyespor bedelsiz bir teklif yaptı ona ki Luyindama'nın da maaş yükünün yarısını Haziran ayına kadar ödemeyi kabul ettik ve Luyindama'yı Ümraniyespor'a gönderdik. Sergio Oliveira için Marsilya takımından bir teklif geldi. 7,5 milyon euroya Sergio Oliveira'yı Marsilya'ya gönderdik. Aynı şekilde Cedric Bakambu'yu da Maccabi Tel Aviv takımına 500 bin euro karşılığında gönderdik. Ama sezonun devre arasında bizim için çarpıcı transfer Lucas Torreira'nın Newcastle takımına gitmesi oldu. Newcastle takımı çok güzel bir bonservis bedeli ödedi bize. İlk aşamada 34,5 milyon euro ödediler. Fakat taksitlerle beraber bu transfer teklifi 44,5 milyon euroya çıktı ve biz bu teklifi kabul ettik. Lucas Torreira devre arasında İngiltere futboluna dönmeye karar verdi ve takımdan ayrıldı. Newcastle takımına katıldı. Şöyle bir Torreira'nın Newcastle'da da neler yaptığına bakabiliriz. Orada da iyi performans göstermiş. 11 maçta forma giymiş, 2 asist yapmış, 7-0 ortalamayla oynamış. Torreira'yı gönderdikten sonra da genç oyuncularımızdan Berk Kızıldemir, Atakan Ordu ve Ege Arıç'ı kiralık olarak Türkiye'nin alt lig takımlarına gönderdik. Torreira ve Sergio Oliveira'yı gönderdikten sonra orta saha transferi yapmamız gerekti. Orta sahaya iki tane genç oyuncu aldık. Bir tanesi Danimarkalı William Clem, 19 yaşında. Bence bizim için önemli bir oyuncu olacak. Kopenhag takımından onu transfer ettik 15 milyon euro karşılığında. Atalanta'dan Carnesecchi'yi getirdik. Toplamda 12 milyon euro verdik ona. Sonrasında da Salzburg takımından Lucas Gornadout'la anlaştık. Ona da toplamda 32 milyon euroya çıkabilecek bir teklif yaptık. Bu oyuncularımız kadromuza katıldılar ve bence kadromuzu güçlendirdiler. Sezonun ikinci yarısına 8 Ocak tarihinde İstanbulspor maçıyla başladık ve 6-0'lık net bir skor aldık. Ligde iyi gidişimiz Samsunspor maçıyla bir durakladı. Deplasmanda Samsunspor maçında zorlanmıştık. 2-2 bitti maç ki bu maçta beraberliği getiren gol 87.
Dakikada geldi. Satka kendi kalesine golü atmıştı. Türkiye Kupası 6. tur mücadelesinde Sivasspor'la karşılaştık ve farklı bir skorla 7-1 kazanmayı başardık bu maçı. Ki bu maçta da genç oyuncularımızdan Ali Turap Bülbül gol attı. Ligde iyi gidişimiz devam etti. Ta ki 16 Şubat tarihine kadar. 16 Şubat'ta derbi mücadelesi için İstanbul'un Anadolu yakasına gittik. Gerçekten zorlandığımız bir maç olmuştu. 1-1 berabere kaldık bu maçta ve sonrasında Şampiyonlar Ligi'ndeki peri masalımız başladı. İlk maç Leipzig'le oynadık. Kendi evimizde 3-0 kazanmayı bildik bu maçı ki bence bu maçların şöyle bir özetlerine gidebiliriz. Golleri izleyebiliriz. Kendi evimizde oynadığımız maçta Tete'nin golüyle 1-0 öne geçtik. Angelino Leipzig takımında sözleşmesi var aslında. Kerem Aktürkoğlu içeri çevirdi. Barış Alper gol attı. Sonrasında Angelino ortaya açtı ve Lucas Cornadot golü attı. Bu maçı 3-0 kazanmayı başardık. Angelino çok güzel bir performans ortaya koyup 2 asist yapmıştı bu maçta. Bonservisi Leipzig takımında, bizde kiralık olarak oynuyor ama kendi takımına karşı çok güzel bir mücadele ortaya koydu ve Şampiyonlar Ligi'nde 16. etap 1. ayak mücadelesinde 3-0 kazandık. Ankara Gücü ile Türkiye Kupası çeyrek final mücadelesine çıktık ve bu maçı da 5-1'lik farklı bir skorla kazandık. Ankara Gücü maçından sonra Leipzig'le Şampiyonlar Ligi 16. etap ikinci maçını oynamak için Almanya'ya gittik. Yine bizim için güzel bir maç oldu. İlk maçı 3-0 kazanmıştık. Hakim Ziyech'in ortasında ilk gol Barış Alper Yılmaz'dan geldi. Güzel bir gol atmıştı Barış Alper Yılmaz. Sonrasında Leipzig skoru dengelemek için ataklarını yoğunlaştırdı ve Werner'in golüyle Leipzig takımı 1-1'i yakaladı. Biz sol kanattan Angelino ile yine iyi geldik. Angelino içeri götürdü topu, pas verdi ve arkada Ndombele tamamladı. 2-1 öne geçmeyi başardık. Maçın 80. dakikasında bu sefer sağ taraftan Tete ile geldik. O Lucas Cornadot'a verdi. Lucas'ın pasında da Kazımcan sol bek oyuncumuz golü attı ve bu maçı da 3-1 kazanmayı başardık. Şampiyonlar Ligi'nde Leipzig'i eledik ve sonrasında lige döndük. Adana Demirspor maçını 3-0 geçtik. Kayseri maçında yine biraz zorlandık ve 1-1 beraberlikle sahadan ayrıldık. Bu maçta Kayseri'ye kiraladığımız Hamza Akman bize çok güzel bir gol attı. Zorlandığımız bir maç oldu. 90+4'te Lucas Cornadot'un şık golüyle beraberliği yakaladık ve 1-1'lik skorla sahadan ayrıldık. Maç genelinde çok daha iyi oynamış olmamıza rağmen Kayserispor kalemize bir kere geldi, bir şut çekti ve bir gol attı. Bizim bu maçta yaklaşık 25-30 tane şutumuz vardı ama golü 90+4'te bulabildik ancak. Alanyaspor'u 4-0'la geçtik. Trabzonspor'u 2-0'la geçtik. Sonrasında artık Şampiyonlar Ligi'nde yolun sonuna geldik mi acaba diye düşünüyorduk. Çünkü Paris Saint-Germain'le dünyadaki en kaliteli takımlardan bir tanesiyle karşılaşacaktık. İlk maç deplasmanda oynadık. Paris'te oynadık. Bizim için gerçekten zor bir mücadele oldu bu. Takım olarak aslında yine kötü oynamadık. Pozisyonlar ürettik, goller attık fakat savunma oyuncularımızın kötü performansı yüzünden 5 gol yedik. Kalemizde 5 gol gördük.
Ve 5-2'lik skorla ayrıldık. İlk gol Mbappe ile geldi. Sol taraftan geldiler ve golü attılar. Sonrasında savunmadan uzaklaştıramadığımız top, duran topta Dembele bu sefer golü attı ve skoru 2-0'a getirdi. Biz atak yapmaya çalıştık. Skoru dengelemeye çalıştık. Ndombele'nin güzel pasında Icardi bitirici bir vuruş yaptı. Güzel bir gol attı. 2-1'e getirmiştik skoru. Sonrasında Sacha Boey'un büyük hatası. Tete baskı altında kaldı. Topu kaptırdı. Çıkarken kaptırdığımız bu top sonucunda da golü yedik. 3-1 oldu skor. Fabian, Hernandez, Ramos paslaşarak iyi geldiler. Burada da Angelino topu uzaklaştırmakta zorlandı ve Ramos düzgün bir vuruşla skoru 4-2'ye getirdi. Biz skoru dengelemek için atak yapmaya devam ettik. Kerem Aktürkoğlu götürdü, golü attı ve 4-2'ye gelmişti skor. Acaba bir gol daha atıp da 4-3 yapabilir miyiz diye düşünürken bu sefer Muslera altı pasın içine gelen bu topa çıkmadı. Dembele golü attı ve 5-2 ile mağlup olduk Paris deplasmanında. 5-2 mağlup olduktan sonra ben açıkçası inancımı kaybetmiştim. Hatta maç öncesinde de maça girerken bu maçı en az 3 farklı skorla kazanmamız neredeyse imkansız demiştim. Ama İstanbul'da tarihi yazmayı başardık. Kendi evimizde Paris Saint Germain'e sahayı dar ettik resmen. İlk gol Tete Icardi'ye verdi. Icardi çok seri ve hızlı paslaşmıştık burada. Kerem Aktürkoğlu pozisyonu bitirdi. Golü attı. 1-0 yakaladık. Sonrasında çıkarken çok büyük bir hata yaptılar. Icardi araya girdi. Büyük maçların oyuncusu boş kaleye topu gönderdi. Skoru 2-0'a getirdi. Sağ taraftan atak yaptık. Sanchez döndü ortaya Kerem Demirbay'a. O güzel bir pas verdi. Icardi yine mükemmel bir bitiricilik örneği gösterdi. Golü attı. 3-0 oldu skor. Maçın son dakikalarında, artık uzatma dakikalarında Clem'in ortasında Halil Dervişoğlu düzgün bir kafa vuruşu yaptı ve 4-0 bu maçı kazanmayı bildik. Şampiyonlar Ligi'nde ilk çarpıcı skorumuzu bence bu şekilde aldık. Derbi mücadelesinde deplasmanda Beşiktaş'la oynadık. Zorlandığımız bir maç olsa da 2-1 kazanmayı başarmıştık bu maçı. Sonrasında da Türkiye Kupası yarı final birinci ayak mücadelesinde kendi evimizde Konyaspor'la karşılaştık. Sezonun en farklı galibiyetini aldık. Adeta gol olup yağdık rakip kaleye. 10'a 1'lik bir skorla bu maçı kazanmayı başardık. Konyaspor maçından sonra Barcelona mücadelesine gittik. Yine zor bir deplasman. Zorlanacağımızı da tahmin ettiğimiz bir deplasmandı. Maalesef bu deplasmanda 2-1'lik bir skorla mağlubiyetle ayrıldık sahadan. Çok kötü oynadığımız bir maç değildi ama Barcelona gerçekten etkili bir oyun ortaya koydu.
İlk gol De Jong'un ayağından geldi. Tabi bu maçta Muslera da sakatlığından dolayı forma giyememişti. Kalede Günay vardı. Ziyech sol taraftan topu götürdü. İçeri Kerem'e verdi ve Kerem golü attı. Bu golle biz skoru 1-1'e getirmiştik. Ama sonrasında 77. dakikada kornerde Araujo sahneye çıktı ve golü attı. 2-1 mağlup olduk. Tabi takıma güveniyorduk, inanıyorduk. Çünkü Paris Saint-Germain deplasmanında da 5-2 mağlup olmamıza rağmen kendi evimizde Paris Saint-Germain'i 4-0 yenmeyi başarmıştık. Ben açıkçası bu maç öncesinde Barcelona'yı da eleyebileceğimize inanıyordum. Barcelona maçı öncesinde Gaziantepspor'la ve Sivasspor'la lig maçlarını oynadık ve bu maçları da kazanmayı başardık. Barcelona maçına gittik. 3-1'lik skorla Barcelona maçını da kazanmayı başardık. Angelino'nun ortasında ilk gol Sanchez'den geldi. Kornerde topu uzaklaştırmakta zorlandılar. Sonrasında ataklarımız devam etti. Kerem Demirbay, Kerem Aktürkoğlu'na vermişti. Direkten dönen topu Icardi tamamladı. Skor 2-0'a geldi. Sacha Boey sağ taraftan iyi götürdü topu. Zaha ortaladı. Kerem Aktürkoğlu kontrol yapıp golü attı ve 3-0'ı yakaladık böylece. Yine bir kornerde Araujo sahneye çıktı ve kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi. Skor 3-1 oldu ve maç 3-1'lik skorla tamamlandı. Şampiyonlar Ligi yarı final mücadelesinde Barcelona'yı da elemeyi başardık. Lig maçlarımızı tamamladık. Samsunspor'u 4-0, İstanbulspor'u 6-1 ile geçtik. Konyaspor'la yarı final mücadelesinin ikinci ayak maçını oynadık. 1-0'lık skorla kazanıp Türkiye Kupası finaline de adımızı yazdırdık ve sezon sonunda iki büyük final maçı oynadık. İlk final maçımızı Napoli takımıyla oynadık. Şampiyonlar Ligi finali. Gerçekten çok güzel, çok önemli ve çok keyifli bir maçtı. 4-2 kazandık bu maçı. Bu maçın da gollerine bir göz atalım, hatırlayalım. İlk gol Angelino'nun ortasında Nelson kafayı vurmuştu. Savunma uzaklaştıramayınca Nelson tekrar kafayla topu ağlara gönderdi. 1-0'ı bulmuştuk. Kalede Muslera ile çıkmıştık ama Muslera sakatlık yaşayınca kaleye Günay geçmişti. Politano'nun ayağından bir gol buldu Napoli ve skoru 1-1'e getirdiler. Kerem Aktürkoğlu ve Angelino'nun etkinliği vardı yine bu maçta. Sol taraftan Angelino güzel ortaladı ve Hakim Ziyech golü attı. 2-1 yakaladık. Ama Napoli skoru dengelemek için ataklarını devam etti ve ataklarını yoğunlaştırdı. Sağ kanattan iyi geldiler. Ortada Osimhen boş kalmıştı. Onun düzgün vuruşuyla Napoli skoru 2-2'ye getirdi. Biz yine sol kanattan kullandığımız taç atışında Ziyech'in içeri çevirdiği topta savunmanın büyük hatası oldu ve Barış Alper golü attı. Yine sol kanattan geldik. Bu sefer Angelino Kerem Demirbay'a verdi.
Ndombele, Zaha ve güzel bir bitiriş yaptı Zaha. 4-2'ye getirdi skoru ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmayı başardık bu maçta. Ve sezonun final maçı Türkiye Kupası finali Fenerbahçe maçı oldu. Maalesef ki bu maçta fikstür problemi yaşadık. Fenerbahçe'nin birçok oyuncusu milli takımlarda olduğu için bizim açımızdan kolay bir maç oldu. Bunun özetine bakmaya da çok gerek olduğunu düşünmüyorum. 5-1 kazandık maçı ve Türkiye Kupası finalinde kazanmış olduk böylece. Şöyle bir ligdeki istatistiklere bakalım. Takım genel bakışına gelelim. En fazla gol atan takım Galatasaray oldu. 126 gol attık. Maç başına en fazla puan yine biz aldık. 2.84 puan ortalamamız vardı. En fazla şut çeken takım yine bizdik. 713 şut çekmişiz. İkinci sırada Beşiktaş vardı. 213 şut fark var arada. Kalesine en az şut çekilen takım yine biz olduk. Pas isabeti ve topla oynama konusunda Fenerbahçe liderliği elinde tuttu. %91'lik oranla Fenerbahçe birinci sırada yer aldı burada. Biz %89'la 7. sırada kendimize yer bulabildik. En fazla topla oynama da %66 ortalamayla Fenerbahçe'deydi. Biz yine %60 ortalamayla 4. sıradaydık burada. En fazla başarılı topa müdahale Rizespor takımından geldi. Biz burada kendimize sıralamada yer bulamadık. En fazla başarılı çalımda ise Adana Demirspor 1. sırada 573 çalım. Biz de 571 çalımla 2. sıradaydık. Fenerbahçe 23 maç kalesini gole kapatmayı başarmış. Biz de 22 maçı kalemizde gol görmeden tamamladık. En az gol yiyen takım da yine biz olduk. 19 gol yedik sadece. Fenerbahçe'de 21 gol görmüş kalesinde. Ortalama seyirci sayısında rekor yine Galatasaray'da. Ortalama seyirci 48.288. Fenerbahçe'de ise 38.171. Namağlup seri bizde zaten namağlup şampiyon olduk. 38 maçlık bir serimiz var burada. Bir de bence oyuncu genel bakışa bakalım. Ercan Kara bence sezonun flash takımının flash oyuncusuydu. Samsunspor'da çok iyi bir performans gösterdi Ercan Kara. 30 gole imza attı. Şu anda piyasa değeri de satılık değil. Oyuncuyu Samsunspor kesinlikle satmak istemiyor. Mauro Icardi 25 golde kaldı ve gol kralı olamadı bu sene. Ercan Kara'ya kaptırdı bunu. Gol krallığı yarışında Barış Alper Yılmaz da sıralamaya girdi 7. sırada. 16 gol attı. En çok asist yapan da Angelino oldu 15 asistle. Onun dışında burada bakmak istediğim bir şey var mı? Burada bakacağımız bir şey yok. Şöyle bir kadroya gelelim. Gollere bakacak olursak gerçekten çok fazla gol attık ve gol sayıları dağıldı. Yani takımımızda gol atmayan oyuncu sayısı az. Mauro Icardi 42 golle liderliği elinde tuttu. Ondan sonra Barış Alper Yılmaz 28 gol atmış. Kerem Aktürkoğlu 26 gol atmış. Tete 19 gol, Hakim Ziyech 17 gol ve Halil Dervişoğlu 11 gol. Ben Halil Dervişoğlu'ndan da çok iyi faydalandığımı düşünüyorum. Rotasyonda kullandım onu ama sezon genelinde 11 gol atıp 9 asist yaptı Halil Dervişoğlu. Gerçekten güzel bir performans ortaya koydu ve milli takıma kadar yükseldi bu performansıyla. Asistlere bakacak olursak da Angelino'nun asist sayısı gerçekten iyiydi. 24 asist yaptı. Hakim Ziyech 18 asist yaptı. Kerem Aktürkoğlu da 16 asist oynadı. Icardi asistlerde de iyiydi bence. 11 asist yaptı sezon boyunca. Zaha da 11 asist yaptı.
Şöyle bakacak olursak Türkiye Süper Ligi'ni kazandık. 108 puanla kazanmayı başardık. Avarajımız 107. Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk. Final maçında Napoli'yi 4-2 ile geçtik. Türkiye Kupası şampiyonu olduk. Türkiye Süper Kupası şampiyonu olduk sezon başında. Gerçekten sezona çok iyi bir giriş yaptık ve sezonu da o şekilde devam ettirdik. Güzel, keyifli bir sezon oldu. Galatasaray kariyerimize devam edeceğiz. İkinci sezonun hazırlık döneminde normal kariyer akışında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.